Serhat merhaba.
Merhaba.
Gelsin mi günün sorusu?
Gönder gelsin.
Ahmet iki bin yirmi beş yılında, e, güzel bir gelir elde etmiş. Mali müşaviri de demiş ki bu sene sana güzel bir vergi çıkar. Pekala, ne yapmamız gerekiyor?
Hemen şunu sormak lazım Ahmet'e. Ahmet, Bağkur primlerini düzenli ödedin mi?
Evet, Bağkur primlerini düzenli ödedi.
Ödediysen Bağkur primlerinin dekontlarını mali müşavirine yolla.
Başka ne yapabiliriz?
Peki Ahmet, oğlun, kızın özel okula gidiyorlar mı? Veya özel kursa gidiyorlar mı Milli Eğitim'e bağlı olarak?
Evet.
O zaman onların faturalarını da mali müşavirine yolla. O da yıllık gelir verginden düşecek. Peki Ahmet, illa sen, eşin, çocukların özel hastaneye gitmişsinizdir. Bunlarla alakalı faturaları var mı?
Evet var.
Onları da mali müşavirine yolla. Onlar da düşecek. He, bir de unutmadan kamu yararına çalışan derneklere, hayır kurumlarına bağış illa yapmışsındır Ahmet. Sen iyi insansın. Onların dekontlarını da mali müşavirine yolla. Ama şunu söylemek lazım. Hepsini tamamen düşecek diye bir şey yok. Mali müşavirine otur konuş. Belli oranlarda gelir vergini çok güzel indirecektir.
Teşekkür ederiz.